Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu para çiçeği. Ondan sonra diğer ismi paşa çadırı. Yani bu çiçeğimiz de arkadaşlar para çiçeği olarak biliniyor. Salonlarımızı süslüyor. Çok güzel bir çiçek. Her evde olması gereken çiçeklerden bir tanesi arkadaşlar. Bugün bu çiçeğimiz hakkında bilgiler ve çoğaltım yapacağız. Bilgiler vereceğim, çoğaltım yapacağım. Nasıl bakıyorum ben bu çiçeğime? Nerede duruyor? Nerede durması gerekiyor? Nasıl çoğaltırız? Bunlar hakkında konuşacağız arkadaşlar sizinle. Şimdi nerede durmasına gelince arkadaşlar, bu çiçek çok sevilen bir çiçek. Yani benim izlediğim bütün daire turlarında görmüş olduğum çiçek bu çiçek. Yani hemen hemen bütün izlemiş olduğum daire turlarında var. Yani çok şık bir çiçek. Salonlar için. Yaprakları geniş, parlak ve büyük. Alımlı bir çiçek. Nerede durması gerekir diye sorarsanız da cam önünde durması gerekiyor, ışık alması gerekiyor. Derseniz ki bu çiçek dışarıda olmaz mı? Balkonda olmaz mı? Bahçede olmaz mı? Olur arkadaşlar. Bu da begonya ailesinden. Bu çiçeğimiz de çiçek açıyor. Yani bu çiçeğimizi de dış mekanlarda bakabiliriz. Hatta şöyle bir şey de var. Dış mekanlarda bakıldığı zaman yaprak formları bu kadar uzun olmuyor. Daha kısa ve daha sık oluyor. Buralar böyle dolu oluyor. Şu odunsu kısımlarının üzeri hep dolu dolu çiçek oluyor. Ama iç mekanda bakıldığı zaman yapraklar böyle seyrek ve uzun şekilde olabiliyor. Şöyle sarkıcı yapraklar oluyor arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekil. Bu çiçek arkadaşlar zenginliği ve bolluğu çağırıyor olarak bilinen bir çiçek arkadaşlar. Yani bolluğun ve zenginliğin simgesi olarak bilinen bir çiçek. Bu çiçeğimizin köküne para katıyorlar. Bolluk bereket getirsin diye. Onun şeyini veremem, bilgisini, sebeplerini arkadaşlar, ama biliyorum. Yani para çiçeği olarak bilinen bir çiçek bu çiçek. Bir de çok sevilen bir çiçek arkadaşlar. Yani bakımı da çok kolay. Sizi üzmeyecek bir çiçek.
Fazla susuz kalsa da çabuk kaybetmeyeceğimiz bir tür. Şu an ben yaklaşık şöyle diyebilirim yani 5-6 gündür su vermiyorum. Toprağı hafif nemli. Çabuk toprağı kurumuyor arkadaşlar bu çiçeğimizin. Benimkinin fazla çabuk toprağını kurumama sebebi torf olduğu için. Ama bu çiçeğimizi arkadaşlar bahçe toprağına ekersek çok güzel verim verebiliyor. Yani daha da güzel olabiliyor arkadaşlar bu çiçeğimiz. Torfta şöyle bir tehlikesi var bu çiçek için. Kök kısımları çabuk çürüyebilir. O yüzden bahçe toprağına ekin derim bunu. Hafif biraz kumlu, çakıllı toprak olsun. Su geçiren bir toprak olsun yani. Saksınız da aynı şekil drenajlı olsun. Su tutmasın arkadaşlar. Kök kısımları çürümemesi için. Arkadaşlar bu çiçeklerimiz bir de yapraktan da çoğaltabiliyoruz. Yaprak şeyiyle. Böyle bir dalını alıp suda bekleterek çoğaltabiliyoruz bu çiçeğimizi. Ondan sonra bir de çelik yöntemiyle çoğaltabiliyoruz. Zaten bakın şu kök kısımları ağaç gibi odunsu kökleri var. Çok sağlam bir çiçek arkadaşlar. Böyle narin görünmesine bakmayın. Çıt kırıldı gibi görünse de begonya ailesinden olduğu için, ama öyle değil. Çok odunsu bir yapıya sahip. Ben şimdi şöyle bir çelik alarak ekimini yapacağım arkadaşlar. Bir makas yardımıyla böyle kesiyorum. Şöyle dallarına zarar vermeden, hepsi birbirinin içine girmiş. Dalı kopsun istemiyorum. Benim aldığım çelik böyle arkadaşlar. Bu şekil. Hatta bakın üstünde damar da var. Toprağa yakın olduğu için. Odunsu bir gövdeye sahip. Şöyle yakından görün arkadaşlar. Ben oldukça küçük bir saksı ekimini yapacağım. Köklendikten sonra, bayağı kendini toparladıktan sonra daha büyük bir saksıya alacağım arkadaşlar. Şöyle, benim toprağım nemli. Kuru toprak değil. Bakın arkadaşlar, şu şekil ekimini yapıyorum.
Bu bardak görünümlü saksımız arkadaşlar plastik. Yani bu çiçeğin bunun içinde köklendiği zaman, baya kendine geldiği zaman kolaylıkla çıkarabileceğim içerisinden. Şimdilik böyle bir saksı tercih ettim. Daha çabuk köklensin diye. Bu çiçeğimiz arkadaşlar çiçek açıyor mu diye sorarsanız da, evet arkadaşlar, çiçek açıyor. Bir yıldır bende. Ben henüz çiçeğini görmedim ama çiçek açıyor bu çiçeğimizde. Çiçek açan çiçeklerden biri yani. Ama çiçek de açmasa da formu şekliyle çok tercih edilen bir çiçek. Bakımı da çok kolay olduğu için. Yani koyduğunuz yeri çok güzel süsleyebiliyor, şık duruyor. Umarım bu çiçek de size arkadaşlar zenginlik, bolluk, bereket getirir. Evinizde bulundurursanız. Evinde olmayan arkadaşlar da edinmeye çalışsın. Güzelliği için arkadaşlar. Zaten bütün çiçekler bence insanı mutlu ediyor zaten. Ben öyleyim. Bütün çiçeklerimle mutlu oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bu çiçek hakkında sormak istediklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.